アテネのために心の
Evet arkadaşlar, bugün S F G iki oynayacağım. Yani Special Forces Group iki. Şimdi Room mu seçsem, ne desem? Ne deser seçeyim işte ya. Ee, bu olayım. Yok bu. Yok bu. Bu olayım. Evet. Yok. Bu olmaz. Ee, şey mi alsam? Pompalı aldım. Bir tane anakonda alayım. Bir tane karambit alayım. Bir dakika. Mobizen git ya, neyse. Şimdi şuradan e, nişangahı değiştirelim. Şu yapak. Pompalı kullanıyoruz ya. Hı, bu daha güzel oldu. Biraz büyük ama neyse, boş ver. Niye herkes katana alıyor ya? Evet, düşman arıyoruz. Of, şunu da kapatayım ya. Grafikler. Grafiklerde olması lazım. Yokmuş. Oynanış. Heh, aynı. Kapat. Dost ateşini kapat. Tamam, yeter. Bakayım. Yok, olmadı hala. Dur bir dakika. Ben hangi ayarlardan yapmıştım onu? Hmm, durun. Madenin inşa. Oo. Havalıymış ismi, o yüzden seçtim. Heh, bak bu. Tamam, bu. Aa, nişangah da küçüldü. Aha, orada biri var. Benden. Ya düşman nerede ya? Bak ses çıkardım o kadar da. Ana nişangah büyümüş lan, hiç haberim yok. Neyse boş ver. Aha. Aha düşman. Bay bay.
Burada bir de arkadan e, gizlice katanayla vuranlar da var. Onlardan ben nefret ediyorum ya. Dur yavaşlatayım oyunu. Bakayım bir etraf. Aha. Yes be. Allah. O katanası varmış bir de. Dur. Zırh alalım. Bir de sis bombası alalım. Vallahi kızlar perfect perfect neyse. Bak şimdi onları sadece tabancayla öldüreceğim. Hem de bu nişangahla. Oha herkes şey herkes herkesi bıçakla öldürüyor. Lan ne, ne ara? Neyse bir şey fark ettim. Anakonda ile vurunca nişangah da büyüyor ve dönüyor. Aa, bununla vurunca da oluyormuş. Neyse boşuna mermi gitti ya. Aha. Birileri varmış burada. Bu ne? Hı, karambit. Bende zaten karambit var. Neyse. Şu ileride birini gördüm. Hı, tamam benimki öldürdü. Aha. Keşke karambit de öldürseydim. Ama görebilme şansı vardı. Bir arkadan mı saldırıyor zannettim. Hı. Evet. Devam. Hmm, tabanca mermisi alalım. Başka başka yok. Bu adamı takip edeceğim. Durun iki dakika. Şey kapıyı kapatayım. Anne video çekiyor. Uf, tamam. Ah. Burada biri var mı? Yok. Nereye gidiyorsun sen?
Gel. Hı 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 hı. Ben direkt mi geçsem? Yok. Şu anakondayı çıkarırken dız dız sesi çok güzel ya. Ya bu adamı da bir daha takip etmeyeceğim ya. Bizi Suriye'ye getir. Oh, çok korktum ya. Aha. Artık kalkan alabiliriz. Kalkanım nerede? Kalkanım yok. Dolandırdılar. O, o what the? Bizimkiler alıyor adamlar ha. Bu kafada gidersen iki aya fenos. Hı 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 hı. Tamam mı? Yay. Neyse. Hmm. Of ya. Zırh almıştım. altı bin liraya. Vermediler. Ay zırh diyorum ya. Kalkan kalkan. Oyunun sesi geliyor. Bizimkilerden mi çıkıyor yoksa? Ha bizimkiymiş. Karambitte öldürecektim. Yok. Bizimkiler niye birbirini öldürmeye veya ölmeye başladı? Allah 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 Allah. Ne varmış? Katana. Lan benim karambitte neden skin yok? Hayır. Ben skinini almıştım. <laughs> Burada pussam mı ya? Burada pusacağım.
Arkamdan saldırmazlar değil mi? Hatta yok ya, ben pusu kurmayı sevmiyorum. Hayır ya, of. Karambitlerini ne güzel öldürecektim. Bizimki ne yapıyor? Bizimki ne yapıyor ya? Yeni tura mı bassam? Ya sola gitsene. Allah Allah. Ben yeni tura basıyorum. Şunu anladım. Bizim takımı taşıyan benim. Hazır olalım. Tamam. Ben artık bunlarla ölmem. Takım arkadaşlarım bütün hepsi zaten katana kullan kullanıyor oğlum. Ben bu ekipte asla ölmem. Lan ne, ne ara? Neyse. Zıplayarak gidiyorum. Buradan birileri çıkacak, ben söyleyeyim. Bak ses de çıkardım, artık buraya gelecekler. Bir ekip önde, bir ekip arkada. Hı, ne güzel. Hmm. Hmm. Hadi ben kaçtım. Neyse öldüreyim şunları iki dakika. Zaman zamanı yavaşlattım. Hı, tamam. Bak yine kalkan alacağım. Verin kalkan. Yine vermediler. Neyse boş ver. Ama altı bin zarardayım ben şu an. Allah'ım bizimki miymiş bu? Niye o zaman diğer taraftan geldi? Orada pusma oğlum. Şuradan gelseler zaten öldürüyorlar sizi. Neyse. Lan ne ara ne ara? Şunu anladım, ben takımı falan taşımıyorum aga. Bunlar direkt öldürüyor bütün hepsini. Çakallar.
Şuradan mı gitsem yoksa şuradan mı? Buradan gidiyorum. Hep de buradan gidiyorum zaten. Orada biri var mı? Var. Yok lan, o bizimki mi? Bizimki değilmiş. Biri var zannettim ya. Öyle bir ayak sesi çıkartıyorlar ki. Hı. Ben burada pusacağım aga. Hı. Ama şuradan da gelebilirler. Sıkıntı. O yüzden ben orada birini mi gördüm? Neyse. Gel. Dedim ki bir ayak sesi geliyor dedim. Bir durdum. Hemen önümden biri çıktı. Bom diye vurdum. Atıyorum sis bombasına. Lan nereye attım ben onu? Hay senin. Öf. Bu bizden. Ha, orada birini gördüm. Lan biri vardı burada. Eminim. Gelme. Gelme. Ya ya niye vurmuyorsun? Of. Neyse diğerlerini izleyeyim. Oğlum adam katanayla pencerede pusmuş. Ben böyle biriyle niye takımda olayım? Ya zaten dereceli girmedim. Botlarla girdim. Bari ölsün bu da ya. Maç bitsin. Ya maç bitsin dedim, bayağı bir tur var. Aha. Bizimki gördü adamı. Oo, öldürdü. Hmm. Öf, yeni tur yeni tur. Sıkıldım ya, bunları izlemem ben. Ha dur, karambit almıştım zaten.
F F var ki o herhalde Frenz bitir. Bu kafadaki dersen iki ayağı fenos. Hmm. Ben burada pusuyorum. Siz gidin. Oha ne ara ya. Ne ara kazandık. Neyse arkadaşlar, bu da son tur olsun. Hı, bu turu da yeneyim bari. Çok adaletli bir maç. Bizim takım altı kişi. Ee, diğer takım beş kişi. Dünyanın en adalet, en iyi adaleti. Kesinlikle dünyanın en iyi adaleti. Evet. Oha bu ne? Of, evet arkadaşlar, videomuz sona erdi. Kanalımıza abone olup e, like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.